Günaydın arkadaşlar. Hepinize yeni bir günden, yeni bir videodan selamlıyorum. Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. İyi ki şu an beni izliyorsunuz. Saat şu an dokuz buçuk. Ben evimin işlerini hallettim. Son olarak da kokumu bütün güzel koltuklara, perdelere sıkacağım. Ve işim bitiyor. Bugün karar verdim. Ee, sadece evimi toparladım. Yani bir iş bir şey yapmayacağım. Bugün şimdi birazdan bir kahvaltımı hazırlayıp dizi keyfi yapacağım. Bugün kendime izin veriyorum. Şu kokumu sonra sıkacağım güzelce. Bütün her yerimi topladım. Bulaşık makinemi falan boşalttım. Şimdi güzelce bir kahvaltı hazırlayacağım kendime. Ve tabii ki yine kendime bakın şey aldım. Ne adı? Avokado aldım. Avokado yapacağım. Siyah ekmek dilim ekmeğin üzerine. Güzelce bir kahvaltı yapacağım. Sonra Spar'a uğramıştım gelirken ekmek almak için. Şu e, şuruplar düşmüş. İki tane alırsan e, uyguna geliyor diye. Bir, iki tane şöyle e, bir tane meyveli, karışık meyveli, bir tane de Himbeer Zitroneli aldım. E, biraz şöyle değişik iç, içesim var yani. Tadına bakayım dedim. Kahvaltının yanına da yapıp sonra içeceğim. <clears throat> Normalde pek böyle içeceklere pek aram yok ama nedense sabah görünce canım çekti, bir alayım deneyeyim dedim. Böyle arkadaşlar, şimdi bir güzelce kahvaltımı hazırlayayım. Dizimi izleyeceğim. Tam bir ev moduna girdim arkadaşlar. Bir de güzel bir sabah duşu aldım. Kendime geldim. Şöyle bakın. Yeni aldığım, Action'dan aldığım çoraplarımı giydim. İçine de çektim donumu. Şöyle bir ev moduna girdim. Şimdi güzelce kahvaltımı hazırlayıp e, televizyonun karşısına geçip battaniyemi de alıp dizilerimi izleyeceğim. Bugün kendime izin verdim. Yemek de yapmayacağım. Ya da doğru düz yapacağım tabii ki de ama kolay bir şey yapacağım. Büyük ihtimal makarna yapacağım tabii ki de. Şöyle bir rahat Damla bırakıyorum. Bugün temizlik yok arkadaşlar. İşlerimizi gördük sabah. Şimdi güzelce bir keyif yapıyoruz. Mumlarımı da yakacağım. Böyle birlikte bir güzel kahvaltı hazırlayalım. Damla kahvaltısını yapsın. Hem hazırlarken biraz da sohbet edelim arkadaşlar. Şöyle bir tane siyah dilim ekmek aldım. Sabah şöyle bir de e, Schnittlauch soğan mı oluyor? Frenk soğanı mı oluyor? Taze soğan mı oluyor? E, bundan aldım. Avokadomu ve bir tane de yumurta kırıp güzelce bir kahvaltı hazırlayacağım kendime. Şu avokadoyu gerçekten bayağı bir son zamanlar çok sevmeye başladım.
Şimdi güzel bir kahvaltı hazırlayalım. Şu arkadan da lamba vurunca şey yansıyor, şey yapıyor, ışık şey oluyor. Evet arkadaşlar, sabah gördüğünüz gibi ben tartıya çıktım. elli beş kilo çıktım, elli beş yetmiş beş çıktım. Ben e, her iki haftaya bir genel olarak da düzenli bir şekilde hep tartılıyorum. İki hafta önce elli yedi kilo çıktıydım. Bugün elli beş çıktım. Ama bu gayet normal. Ben de ben elli beş elli yedi arası iniyorum, çıkıyorum, iniyorum, çıkıyorum. Bugün de elli beş çıktım. Kilo vermişsin. iki kilo vermişsin. Hala bu psikoloji bende geçmedi. Kilo alma korkusu var. Sanki böyle biraz ince karnım çıkınca kilo mu alacağım gibi düşünce var. O tabii ki aldığımdan değil, o benim psikolojik olarak da. Zaten bunu ameliyat olmadan önce de, mide ameliyatı olmadan önce de e, şeyin adı. Hmm, bu arada mide ameliyatı oldum ben bundan dört yıl önce. Bilmeyenler için söylüyorum, eğer varsa yeni takipçilerim varsa bilmeyenler için. dört yıl önce mide ameliyatı oldum ben. Doktor bana o zaman da söylemişti, yani psikolojik olaraktan bu geçmeyecek diye, sürekli hani kilo alma korkusu falan olacak demişti. Allah'ım inşallah o günlere geri dönmem, çünkü gerçekten çok kiloluydum ben. Şu an çok şükür elli beş kiloyum. yüz otuz iki kiloyla ameliyata girdim. yüz otuz iki kiloyla ameliyata <laughs> girdim. Ve şu an gördüğünüz gibi sabahta tartıldığım gibi ispatımla beraber bakın karşınızdayım. elli beş kiloyum. yetmiş beş küsürü de var tabii ki de. Yani toplam kaç kilo olmuş oluyor? yetmiş beş mi? yetmiş altı mı kilo mu? Öyle bir şey oluyor herhalde. Yani e, ş, e, bu sürede bu kadar kilo verdim. Tam kilo vermem tamamen e, iki, tam bir yıl sürdü. Bir yıl içinde bu kadar kiloyu verdim. Normalde ben elli üç elli dörde kadar düşmüştüm. Bu son iki senede kilomu koruyorum. Hiçbir şekilde elli yediden fazla yukarı çıkmadım. Bu şekilde gidiyor. İnşallah böyle de devam eder. Almam. Gayet memnunum. Etrafımdakiler e, kilo almamı söylüyor. Kilo almam gerektiğini söylüyor. Çok zayıf olduğumu söylüyorlar. Ama ben gayet memnunum halimden. Çok dinç bir şekilde hissediyorum. Çok memnunum. E, kocam bile diyor kilo al diyor da ben memnunum. İnsan nasıl mutluysa bedeniyle nasılsa öyle olması lazım bence. Ben kilo almayı düşünmüyorum. Bu şekilde de kalacağım inşallah. Kalırım yani. Böyle. Şimdi kahvaltımızı yapıyoruz, hazırlıyoruz. Lafı yine uzattım ben. Ee, bir de şu konuyu da söylemek istiyorum arkadaşlar. Benim kızlarım e, geçen hafta hafta sonu camiye başlamışlardı ya. E, o sormuşlar e, kaç ödüyorsunuz falan diye. Biz burada Viyana'da yaşıyoruz. E, hafta sonu gidiyorlar. Sadece cumartesi, pazar. E, saat ondan bir buçuğa kadar gidiyorlar. E, öğle namazından sonra artık şey aileleri teslim ediyorlar. Yani bir buçukta çıkmış oluyorlar. Biz burada çocuk başı altmış beş euro ödüyoruz. Eğer bir kardeş falan olursa yüz euro olmuş oluyor. Yani yüz yirmi euro değil de yüz euro olmuş oluyor. Ben şu an ikisine yani <clears throat> bölürsek elli euro ödemiş oluyorum. E, hafta sonu sadece. <coughs> Ee, bir Almanya'dan takipçilerim yazmış, Berlin'den yazan olmuş. Biz senelik altmış euro veriyoruz diye. Sonra Nürnberg'den yazan olmuş. O da yazmış e, sen ım, aylık otuz euro veriyoruz diye. Yani düşündüm ki biz burada bayağı bir, yani tabii ki harcadığımız çok şeyler var. Çok boş yere para harcıyoruz. Dini konusundan <coughs> öğrenmeler için tabii ki devam yollayacağım. Bundan sakın e, sakınmam, ko- gocu- gocunmam. E, yollarım tabii ki devam ama yani şöyle düşününce de bayağı da çok geldi. Yani altmış beş euro sadece, bir de hafta sonu gidiyorlar. Hafta içi gitseler neyse diyeceğim, aylık ödenmiş oluyor. Yani sadece iki, dört, altı, sekiz, yani ayda sekiz kere gitmiş oluyorlar. <coughs> elli euro ödüyoruz. Neyse bunu da söyleyeyim. Yani bazı merak eden arkadaşlarım da varsa Viyana'da durumlar böyle. Geçen sene ben camiyi yazdırdığımda o zaman bir başladık ama gitmemişlerdi. Sevme, istememişlerdi. Daha küçük olduklarından dolayı galiba. O zaman elli euroydu. Bakın bu sene altmış beş olmuş. on beş euro fazla olmuş yani. <coughs> Ay gıcık tuttu. Tamam. Hadi uzattım ben yine. Ben güzel bir kahvaltımı hazırlayayım. Bende de sıkıntı arkadaşlar, böyle e, konuşurken yanı sıra iş yapamam ben. Bir şeye odaklanmam lazım. Yani şu an ben burada temizlik yaparken ya da yemek yaparken yanında sohbet edemem ben. O yüzden bakın şu an kahvaltım kaldı. Neyse hadi hemen hazırlayalım. Ondan sonra <coughs> keyfe geçelim. Ben bir su içmem lazım. Ee, kahvaltım hazır arkadaşlar. Şöyle bir yumurtalı yumurta ve avokado kalmasın diye iki tane yaptım. İnşallah bitiririm. Şimdi bir de şöyle şey e, şurubumdan aldım, koydum bardağıma. Suyunu koldu koyacağım. Bir de dolaba koymuştum soğusun diye. Soğuk bir şekilde şimdi şöyle. Hı. Ve kahvaltım hazır. Mumlarımı yakmışım. Kahvaltımı hazırlamışsın. Dizimi de açmışsın. <laughs> Çoraplarımı da giymişim. Daha ne isterim? Şimdi keyif zamanı arkadaşlar. Şu an saat on bir. Bak yine de on bir yapmışsın. Ne kalmış ki şurada? Şimdi şu dizimi izleyeceğim. Ondan sonra iki haf- e, ayın sonunda kuzenimin düğünü var. E, Elbise sipariş etmiştim. Onu bir deneyip bakmam lazım. Oluyor mu olmuyor mu? E, Bakayım duruma göre belki size de gösteririm. Belki fikirlerinize ihtiyacım olur. Sorma, sorarım size de. Siz de bana yardımcı olursunuz. Ama önce e, Damla ke- yani kendime söz verdiğim gibi bir dizi keyfi yapıp oturacağım valla. Hadi bakalım.
Saat biri on geçiyor arkadaşlar. Biraz da uyumuşum. Çok iyi geldi. Şimdi kalktım, bir kahve yaptım kendime. Kahvemi içeceğim. Ondan sonra da makinemin kireç temizlemesini yapacağım. Çünkü e, kireçlenme temizliği istiyor. E, onu yapmam lazım. Yoksa kokusu değişiyor. Yani ben öyle anlıyorum. Şimdi güzel bir şu süt şeyini, deposunu temizleteyim. Yıkatayım. Ondan sonra şey yapacağım. Temizliğini. Şimdi birazdan çıkar. Hı, tamam. Şimdi birazdan da şey e, temizlemesini yapacağım. Bunu da o Hofer'den almıştım ya. Şimdi bunu deneyeceğim. Bakalım nasıl güzel temizliyor mu. Tam temizliğine geçiyordum ki yarım kaldı. Başlamadıydım zaten henüz. Ee, şimdi dışarı çıkacağım. Ee, komşularla D M'e doğru gideceğiz. Ebru alacakları varmış. Biraz da görüşelim dedi. Şimdi hazırlanıp çıkıp biraz hem de hava da almış olurum. Bugün bayağı güzel yattım yani. Kaç günün acısını çıkardım. İyi geldi. Sadece şu e, öğlen arası uyumak e, sevmiyorum. Ama işte televizyon karşısına geçince de insan mayışıyor, uyuyor. E, uyuyunca da mal gibi oluyor insan. Şu an öyle gibiyim sanki. Yani gerçekten böyle bitik bir haldeyim. E, şimdi bir hava alırsam kendime gelirim. Ondan sonra zaten de saat geliyor. Saat şu an ikiye on beş var yani. Bir buçuk saat sonra kızlar çıkacak. Ondan sonra gelir yemek yaparız. Makarna yapacağım. Hala o karardayım. Yine başka bir şey yapmayacağım. <laughs> Tabii ki o anda fikrim geri değişmezse. Ama neli makarna yapacağım. Onu henüz karar vermiş değilim. Ya salçalı yaparım ya yoğurtlu salçalı yaparım. Bakalım ona sonra artık karar veririz. Kızları aldım, eve geldim arkadaşlar. O size paylaştığım kahve ve tatlı vardı ya. Onu yemez olaydım, içmez olaydım. Keşke ya. Ee, çünkü kahveyle ben tatlı yalnız yani, yani birlikte içince, yiyince e, kötü oluyorum. Dumping sendromu yaşıyorum. Bu benim ameliyatımdan kaynaklanan bir şey. Çok kötü oldum. Aslında biliyorum da ama işte e, bu nefsimi körleyemediğim için maalesef orada e, arkadaşlar deyince canım çekti. Ben de aldım. Keşke yemeseydim ya. Çok kötü oldum. Böyle bir halsizlik, bir dermansızlık oluyor. Ee, şu an toparlanmaya başladım yavaş yavaş ama e, oradan sonra kızlar almaya gidince yani dinlenme, dinlenemediğim için kötü etti o beni bayağı bir. Şimdi yavaş yavaş kendime geliyorum. Ee, her neyse şimdi ben kızlar aldım eve geldim. Ee, iyi ki de yemek yapmamışsın biliyor musunuz? <laughs> Yüksel geç gelecekmiş zaten, o spora gidecekmiş işten sonra. Ee, dünden yemeğim vardı, o tavuk etiyle pilav vardı. Onu Yüksel yer artık gelince. Biz de kızlarla buldak e, makarnası, o pembe makarna vardı ya, ondan yapacağım. Ee, üçümüz de e, kızlarla ben de onu yiyeceğiz. Neyse onlar da onu seviyor zaten. Bugünlük böyle yani. Geç söz verdiğim gibi kendime gerçekten bir şey yapmadım. Şimdi kahve makinemi temizletmem lazım.
D M'den de kısa şöyle küçük eksiklerim vardı, onları aldım. Şöyle e, el sabunu bitmişti e, doldurmak için e, banyoya. Bundan aldım. Sonra kızların şampuanı bitmişti. Bir tane şöyle şampuan aldım. Bu üçü dördü bir arada. Vücut, saç, e, hem de şey bir de e, yumuşatıcısı da var içinde, saç şeyi. Şu büyülünü var. Bunu biz kullanıyoruz kızlara. Bir tane de şampuan aldım kızlara. Sonra bir tane şöyle e, şey aldım. E, çaydanlıklara, e, Wasserkocher, Kettle falan. Kireç sökücü. Normalde ben limon tuzlu yapıyordum da orada arkadaşım alınca bir alayım deneyeyim dedim. Şöyle iki tanesi seksen beş centmiş. Bundan aldım. Bir de ondan sonra size hep paylaştığım bir deodorant vardı ya arkadaşlar, şu kırmızı e, modeli. E, bunun şeyi de çıkmış, body lotion'u çıkmış. Banyodan sonra sürmek için. Çok güzel kokuyor. Gerçekten tavsiye ederim deodorantını ve bunu deneyin yani muhakkak. Hep gelmiyordu, bu gelmiş, hemen kaçırmadan alayım dedim. Deodorantı da vardı yani, sürekli bulunmuyor normalde. Çok güzel kokuyor. Bu bir tane bir e, marka var. E, parfüm markası. Onun kokusuna çok benzetiliyor bu ya. De, deneyin yani, tavsiye ederim. Şöyle göstereyim. En çok deodorantını seviyorum. Şunu da ilk defa kullanıyorum çünkü gelmiyordu. Böyle ben şimdi bunları bir toparlayayım, kaldırayım. Şu makinemi bir temizleyeyim. Ondan sonra da e, makarnamızı yapalım. Onu yiyelim bugün. Bu bir de arkadaşlar şeymiş, biliyor musunuz? beş kullanıkmış, kullanılmış. E, yüz milim e, bu ilaçtan, e, dört yüz milim de su koydum şimdi bu şeyin içine. E, su deposunun içine. Şimdi bunu takıp ondan sonra çalıştırmasını yapacağım. E, kırk beş dakika sürüyor. Evet. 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 Şimdi kireçlemeye başlıyor. Bir kireç sökücüsünü yapıyor, temizliyor. Sonra tekrar temiz su koyduruyor. Tekrar temizletiyor. İki kere, üç kere yapıyor bu işlemi galiba. Ee, kırk beş dakika sürüyor toplamda. Güzel temizlensin. Ondan sonra su deposunu falan da e, kireçli şeyinin, kireç sökücüyle falan güzelce temizleyeceğim. Ondan sonra şey makinem tekrar kullanımda. Şunu Hofer'den almıştım. Ondan sonra da fırsat bulursam eğer şey de yapacağım. Şu motorunu, içini motorunu da temizlerim. Eğer temizlersem, erinmezsem onu da gösteririm size. Makinenin temizliği bitti arkadaşlar. Şimdi bakın robotunu açacağım. Burasını genelde ayda bir kere temizliyorum. Bakın böyle kahve şeyleri oluyor, kalıntılar oluyor. Şu motoru çıkartıyoruz ve bakın Böyle kahve şeyleri oluyor. Bunlar zamanla yani temizlenmezse sürekli koku yapabilir. Ama ben hep yıkadığım için şükür şimdiye kadar bir şey olmadı. Bunu güzelce şimdi yıkayacağım suyun altında. Ee, ondan sonra sabaha kadar kuruması lazım. İçini de güzelce nemli bezle siliyorum. Ondan sonra yarın devam kullanabilirim. Bugün kahve şeyimi aldım zaten. E, deposunu bayağı bir üç bardak içtim. Bunu da yani bugün kullanmam. Yarına kadar güzelce kurur. Şimdi bunu bir hemen suyun altında tutayım. Temizleyeyim ben bunu. Sürekli böyle bakımını yaparsanız bir şey olmuyor. Hep normalde genelde şunun içleri falan da doluyordu ama bu sefer bakın fazla batmamış. Şuraları sadece kahve kalıntıları olmuş. Makarnalarımız hazır, bunlar kızların. Bu da benimki, kendime biraz şöyle susam ve frenk soğanı mı <laughs> artık ne bilmiyorum, şnitlauch koydum. Şöyle kızlarla şimdi makarnamızı yiyeceğiz. Hadi götür annem.
Bir deneyeyim mi?
Masaya geç de orada yiyelim hadi. Kızları yatırdım arkadaşlar. Ben de son kalan bulaşıkları toparladım. Makinemi çalıştırdım. Ee, kahve makinesini güzelce yıkadım. Çekirdek kabı falan vardı. Onları yıkadım hepsini. Yarına güzelce kurusunlar. Kızlar da uyuyorlar. Duaları açık. Bu videoyu artık burada kapatıyorum. Umarım severek ve beğenerek izlediğiniz bir video olmuştur. Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın. Diğer videolarda görüşmek üzere. Bay bay.